Belindeki kemer olayım, ah, saçındaki toka olayım, nefesin olup içine dalayım, ezgeç yürüdüğüm yollar olayım, belindeki kemer olayım, saçındaki toka olayım, nefesin olup içine dalayım, ezgeç.
Geldi mi geldi mi?
Kim gelecekti ki?
Ee, canım hiç kimse gelmeyecekti tabii. Yani biz öylesine sorduk işte.
Ha, yoksa bir manken ajansı buraya defile yapmaya mı gelecekti?
Hayır tabii ki. Yani evde Müfit Bey olabilir, bir kız arkadaşın olabilir. Artık yaşın geldi de geçiyor bile. Yani belki birisine aşık olmuşsundur da eve getirmişsindir. Olamaz mı?
Ha, onun için uğraşıyorsanız boşuna uğraşmayın. Kimseyi de bu işlere baksın diye avukat tayin etmedim.
Ee, avukat mı? Nasıl yani?
Yani beni biriyle evlendirmek için boşuna çırpınmayın diyorum.
Yalnızsın değil mi abi?
Evet, ıssız adaya düşmüş bir Robinson Crusoe kadar yalnızım.
Bak Cruz, ay yani Mazharcığım. Yalnızlık çok zordur, çok. Hele bu yaştan sonra. Ay yani yanlış anlama, sana evlen falan diye söylemiyorum. Yani aklının bir kenarında bulunsun diye söylüyorum. Zaten artık pes ettim. Bundan sonra sana evlen falan da demeyeceğim.
Ee, güzel güzel sağ ol anneciğim. Sayenizde aklımın bir kenarında değil yüzde doksanında evlilik meselesi var. Sürekli evlenmemeyi düşünüyorum. Ya da başka bir deyişle asla evlenmeyi düşünmüyorum.
Allah Allah. E nerede kaldı bu abuk bakkal? Bence o eble hiçbir şey beceremez.
Aa anne ebleh olsa koskoca bakkal dükkanını işletebilir mi?
Allah'ım, Allah'ım sen yüzümü kara çıkarma. Alnımın akıyla çıkayım şu işten. Allah'ım kurban oldum Rabbim yalvarıyorum sana ne olur ne olur Firdevs Hanım'ın gözüne sok beni. Biliyorum bu işi başardığım zaman Firdevs Hanım kesin evlenir benimle. Merhaba, Mazhar Bey.
Karşı daire.
Yani sen şimdi Mazhar Bey burada oturmuyor mu demek istiyorsun?
Hayır, hiçbir şey söylemeye çalışmıyorum. Direkt olarak diyorum ki Mazhar Bey burada oturmuyor.
A- Ama nasıl olur ya? Mazhar Bey'in burada oturması lazım.
Hayır dedim ya, Maskar burada oturmuyor. Karşı dairede oturuyor.
Peki senin adın Mazhar Bey değil mi?
Değil. Benim adım Müfit Bey. Bak bak zilimde ne yazıyor? Müfit. Hı?
Emin misin bu zilin sana ait olduğuna? Sakın bir başkasının zili olmasın.
Aa çattık ya. Gel seni ben Mazhar'a kendi ellerimle götüreyim gel. Ya bu dangalak yani arkadaş demek istiyorum. Israrla seni arıyor kanka.
Beni mi arıyor? Hayırdır buyurun beni niye arıyorsunuz?
Senin adın Mazhar Bey değil mi?
Evet maskar yani Mazhar.
O halde selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Geldi vallahi. Hem de Müfit Bey'le birlikte geldi anne.
Şşt, şşt, sus kız sus sus.
Ben aile avukatınız Muhittin Müeyyide.
Aile avukatı mı?
Vay canına aile çay bahçesi aile kasabından sonra şimdi de aile avukatı çıkmış ha.
Aa, tabii tabii. Sizi hemen tanıdım. Hatta siz vakti zamanında bizim ailenin avukatlığını yapmıştınız öyle değil mi? Adınız da dur bakayım e, Muhittin Müeyyide'ydi.
Evet aynen öyle efendim.
Aa, hayrola? Peki buraya niçin geldiniz?
<laughs> Niçin mi geldim? Bana diyorsunuz ama asıl unutkan sizsiniz Firdevs Hanım. Daha dün siz dükkanıma gelip...
Aa evet. E, sizi dinliyoruz avukat bey.
Ha evet ben buraya rahmetli Kahrettin Mahmutoğlu Bey'in vasiyetini okumak için gelmiştim değil mi?
Kahrettin Mahmutoğlu mu? Yani babamın vasiyetini mi okuyacaksınız?
Ee, evet evet efendim aynen öyle. Lütfen şimdi susun ve dikkatlice vasiyeti dinleyin.
Aa, tabii buyurun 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 oturun lütfen.
Efendim sevgili zevcem, kıymetli hayat arkadaşım Menkıbe.
Aha, sana diyor anne.
Biliyoruz herhalde.
Sana vasiyetim şudur. Hayata sakın küsme, unutma ki hayat her şeye rağmen devam ediyor. Hayat devam ediyormuş Menkıbe teyze. Duydunuz mu? Sanki o söylemese biz anlamayacağız değil mi? <coughs> tamam, devam edelim. Nerede kalmıştık? Heh. Menkıbe. Benim sevgili üçüncü Mahmut Soylum. Senden istediğim bol bol bana dua et. Ruhuma mevlüt okut. Fakir çocuklara yardım et.
Ah ediyorum Kahrettin'im ediyorum. Ama madem sen bu kadar çok istiyorsun seni hiç kırar mıyım? Hemen yarın çarşıya gidip kimsesiz çocuklara birer Power Rangers alayım bari.
Sevgili kızım Firdevs.
Susun susun. Şimdi sıra bende.
Senin okumanı çok istiyorum. Okuyup vatana, millete ve insanlığa faydalı bir şeyler ver. Doğruluktan, dürüstlükten asla ayrılma. Abin maskara da yardımcı ol.
Ah canım canım canım.
Ee, erozyonla mücadele et. Güzel ülkemizin çöl olmasına asla izin verme. Senin iyi bir çevreci olmanı istiyorum. Sevgili kızım. Ayrıca da mahallenizin yakışıklı bakkalından e, bol bol alışveriş yapmayı da sakın unutma. <clears throat> Evet. Sevgili oğlum Maskar.
Ha, Peder Bey seni de unutmamış kanka.
Maskar oğlum. Sana belki bir baba olarak maddi anlamda çok değerli şeyler bırakamadım. Ama çok onurlu bir soyadı bıraktım. Senden bu soyadını devam ettirmeni istiyorum. Eğer benim mezarımda yaylı yataklarda yatar gibi rahat uyumamı istiyorsan bu isteğimi derhal yerine getirirsin oğlum.
Hayda bu da nereden çıktı ya?
Senden bir an önce evlenip bana boy boy torunlar vermeni istiyorum. Bunu senden ısrarla istiyorum. Bir an önce evlen. Bir an önce evlen. Baban Gahrettin Mahmutoğlu.
E, Peki babamın vasiyetini niye babam öldüğünde değil de aradan bu kadar yıl geçtikten sonra açıkladınız?
Ee, neden? Ee, aslında şey tabii şey açısından.
E, neden olacak canım? Babam vasiyetinin açıklanma tarihi olarak 1998 Haziran ayını belirlemiştir.
Tabii aynen öyle.
Demek rahmetli babam bir an önce evlenip çocuk yapmamı istiyor ha?
Kanka iyi misin?
Vallahi ne yapacağımı bilemiyorum.
Ee, neyse ben artık izninizle kaçayım. Çünkü bugün açıklamam gereken 47 tane kadar şeyim daha var. Ee, vasiyetim daha var biliyor musunuz mu?
Tabii güle güle. Güle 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 güle.
Güle güle biz daha sonra sizin yazıhanenize uğrarız. Buyurun. Buyurun.
Benim yazıhanem de var değil mi?
Ay güle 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 çok teşekkür ederim.
Heh, güle güle.
Firdevs Hanım.
Zahmet oldu yani.
Güle güle.
Firdevs.
Sizi fazla geciktirmeyelim güle güle. Eh hadi artık biz de gidelim Firdevs. Abim belki de yalnız kalıp babanın bu çok önemli ve de mutlaka yerine getirilmesi gereken vasiyetini sakin kafayla düşünmek ister.
Evet anneciğim hadi gidelim.
Eh, ben de kaçayım bari. Yarın görüşürüz kanka. Hı?
Tamam, tamam.
Allah Allah neden burada uyudu acaba? Dur şuna güzel bir kahvaltı hazırlayayım da öyle uyandırayım. Mazhar sevgilim kalk artık.
Eh.
Aa ilk defa bir kere söylediğimde uyandın. Neden burada uyudun hayatım?
Yok bir şey canım. Dün akşam bir avukat geldi ve babamın vasiyetini okudu. Babam bana evlenip çocuk yapmamı ve soyumuzu devam ettirmemi vasiyet etmiş.
Ay, ve sen de inandın.
E, Tabii inandım çünkü doğru.
Bana kalırsa bu bir tezgah. Hissetmiştim zaten. Demek son numaraları buymuş ha? Bence üzerinde durmaya bile değmez değil mi hayatım?
Ben hiç öyle düşünmüyorum Ruhsar'cığım.
Nasıl yani? Bütün bunlara inandın mı sahiden?
Evet. Babamın vasiyetini yerine getirip bir an önce evlenmem lazım. Üzgünüm.
Peki sana böyle bir vasiyetin olmadığını ispatlarsam ne yapacaksın?
Nasıl ispatlayacaksın ki?
Seni geçmişe götüreceğim ve her şeyi kendi gözlerine görmeni sağlayacağım. O zaman ne annenlere ne de bana inanmak zorunda kalmaz, gördüğüne inanırsın.
Peki böyle bir şey gerçekten yapabilir misin?
Yalnız çok önemli bir şey var. Kesinlikle geçmişte hiçbir şeye müdahale etmememiz gerekiyor.
Tamam. Hadi Ruhsar'cığım gel gidelim.
Allah kahretsin. Yine koordinatları tutturamadım.
Kaptanın seyir defterine ek, Ruslar yine koordinatları tutturamadı. Şu anda çok eskilerde bir Osmanlı kasrının bahçesindeyiz.
Üf ya dalga geçme be.
E ne yapayım? Yanlış yere getiriyorsun.
Fena mı yani? Saraylı aile de sarayına geldik. Hem nasıl olsa sizin kökleriniz de saraylı. Yabancılık çekmez.
Sen, sen kimsin?
Ben mi kimim? Mazhar ben.
Bre bu ne biçim kılık kıyafet? Maskara balosuna mı geldin?
Maskara balosu ne ruhum?
Tüh, tutturamadık. Böyle melez kırma yarı yarıya zenci oldu. Ama ben seni şimdi komple kompela gibi yapacağım.
Ruhsar sakın ha.
Bu sarayda ne iş yaparsın sen bre Mazhar Efendi?
Ben mi? Ben şey ya...
Mazhar onlara yeni harem ağası olduğunu söyle.
Ya, Ben yeni harem ağasıyım.
Bir dur şu konuşmayı da halledelim. Şimdi tekrar et laflarını.
Ben yeni harem ağasıyım Muhafız Bey kardeşim.
Ha iyi o zaman bizimle birlikte paşaya geleceksin.
E, gidelim Muhafız Bey kardeşim gidelim. Ruhsar Paşa diskoya dansa gidiyoruz galiba.
Ay.
Yahu ben sevmem.
Mazhar saçmalama Allah aşkına. Kafan uçacak sen hala danstan bahsediyorsun.
Ay Allah, ay Allah, Allah Allah. Ruhsar beni düzelteceksin değil mi? Eski açık rengim çok daha yakışıyordu.
Ay merak etme şu durumu halledeyim hemen düzelteceğim. Hangi yıl hangi ay hangi günde olduğumuzu öğrenir öğrenmez gideceğiz buradan.
Paşam yeni harem ağasını getirdik.
Söyle bakalım. Daha önce hangi haremlerde çalıştın?
Daha önce mi e, Bizans İmparatorluğu'nda ve Selçuklu Sultanlığı'nda çalıştım efendim.
Amma da salladın ha.
Pek âlâ. Pek sevindim. Öyleyse hadım da olmuşsundur sen ha?
Olmadım efendim.
Ne yaptın Mazhar? Oldum deseydin ya yandın şimdi.
İyi, iyi. Bizim için bir mahzuru yok. Öyleyse seni biz hadım ederiz.
E, edin efendim.
Bu adamı tiz götürüp iyice bir hadım etsinler. İyice. Cillop gibi olsun ha. Sonra da İbrikçibaşı Mahmut'un kızı Menkıbe'nin yanına götürün. Harem ağalığını Menkıbe'nin nezaretinde tamamlasın. Ha durun. Menkıbe'ye de söyleyin azgınlık etmesin.
Baş üstüne paşam.
Ay, ay Allah, Allah, Allah'ım dur. Ay.
Sayın Usta üçüncü Mahmud'a dayanıyordu değil mi Mazhar Bey?
Bırak şimdi bunları Ruhsar nasıl hadim olunuyor acaba?
O var ya o.
Anlamadım.
Kuş uçuyor Mazhar hem de bir daha geri dönmemek üzere.
Aman yarabbim uçuma iyilik sağlık kuşumu bırakın ya kuşumu bırakın. Hadim olmak istemiyorum.
Çok konuşma lan Arap. Ne yani harem erkek haline mi gireceksin? Zınduk.
Ay, ay Allah'ım o bir kelebek ayol bırakın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş Gel şöyle otur.
Ruhsar yanı yanı başıma Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El.